Nefes çok yorucu.
Yattı. Adam hayvanda bir huyu var.
Karşıda bir timsah bir şey.
Oralar geldi.
Taştepeler şu andaki dünya çapındaki de multidisipliner anlamdaki en büyük kazı çalışması. Biz bakanlık olarak burada hem Karahantepe'nin şu anda karşılama merkezinin ihalesini yaptık. Karahantepe'yi de Göbeklitepe'den sonra ikinci bir destinasyon noktası haline getiriyoruz. Daha sonra yapılan bu kazı çalışmalarında ortaya çıkan buluntulara göre yani Sefertepe, Sayburç artık sırayla burayı yeni destinasyon noktaları, yeni gezi güzergahları haline dönüştüreceğiz. Ve burayla ilgili Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy özel bir çalışma yürütüyor. Özel bir bütçeyle çalışıyoruz. Hem yurt dışından gelen bilim insanlarıyla ortak projeler üretiyoruz. Hem de Kazı Başkanımız Necmi Karul Başkanlığı'nda başta Göbeklitepe'deki kazıların devam etmesi süreciyle birlikte Karahantepe ve diğer noktalarda kazılarımız da büyük bir hızla devam ediyor. Tabii burada Taştepeler projesinde Türk Hava Yolları'nın ve bakanlığımızın işbirliğini de yadsımamak gerekiyor. Türk Hava Yolları da uçaklarımızda burayla ilgili çok özel bir reklam filmi oluşturdular. Beraber bakanlıkla oluşturduğumuz. Ve gün geçtikçe Göbeklitepe'ye, Taştepeler projesine yoğun bir ilgiyle Urfa turizmin merkezi olmaya aday olduğunu söyleyebiliriz.